Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Akrep burçlarını yirmi sekiz Ocak dört Şubat haftası kahve falında neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyifli güzel bir hafta diliyorum tabii ki. Sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun diyelim. Bakalım kahve falınızda neler var burcunuza göre. Şöyle bir kahve falınız var arkadaşlar. Burada daha çok ana konuların aslında maddi kaynaklar dediğimiz alan olduğu, orada daha çok mücadele gerektiren konular olduğu görünüyor. İlişkilerde de ufak tefek konular var tabii ki. Şimdi şöyle hemen koyayım. Zordan başlayalım. Hani der, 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 da konuşamadım. Hani deriz ya, iyi haber mi kötü <laughs> haber mi? İyi mücadele mi kötü mücadele mi? Biraz kötü mücadele gibi duruyor. Pazartesi kafanıza taktığınız konularla alakalı kısa bir yolunuz var bir kere. Bir yere gidip gelme olarak değerlendirebilirsiniz. Başlatmak istediğiniz bir konuyu başlatmak olarak da değerlendirebilirsiniz. Önünüzde aslında e, güzel mücadele görselleri var. Yani hızlıca çözeceğiniz bir konu. Salı günü yalnız ortada kalmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Ortada kalmak geçmiş bugün arasında ya da parasal bir konuda sıkışıklık yaşayacağınızı gösteriyor. Ayaklarınızın altında çünkü bir X işareti, yani bilinmezlik. Hangi yöne gideceğim ya da ne yapacağım der gibi çıkıyorsunuz. Burada e, Y harfi görselleri var ve bir kişi var ama sadece kafası var. Bir kişiden fikir almak isteyebilirsiniz ama bu kişinin ayakları havada, yani aslında size fikir verecek bir kişi değil. Konuşmalar, görüşmeler biraz arada kaldığınız, cevap veremediğiniz konulara evrilebilir. Yani aslında baktığım zaman burada salı günü için iş yeri ya da çalışanlar için biraz e, nasıl diyeyim, mücadele ama içiniz sıkıntılı olabilir. Yani hani bunu yapıyorum ama doğru mu değil mi diye kaygılanabilirsiniz. Fakat bir telefon görüşmeniz var. Güzel bir telefon görüşmesi. Burada sanki o günün bütün stresini, sıkıntısını alacak güzel bir görüşme, güzel bir haber gelebilir. Burada dediğim gibi kafanız e, ikilemde kaldığı konularla alakalı mücadele ederken bir bakıyorsunuz güzel bir haber ve oh diyorsunuz. Çünkü burada e, aynı zamanda önünüzde açılan bir yol var. Yani aslında gene salı günü için şunu söyleyebiliriz. Başı kötü başlayabilir ama sonu güzel bitecek bir gün diyebiliriz. Çarşambaya baktığım zaman önünüzde sıralanmış insanlar var arkadaşlar. Sanki elinizde bir şey var. Hani bildiğiniz, iyi yaptığınız bir şey de önünüzde duran kişiler sizden beklenti içinde çıkıyorlar. Burada e, aslında e, iş yeri için konuşacak arkadaş olarak da değerlendirebiliriz bunu ama iki kişi sıkıntılı. Bir tanesi özellikle kulaktan dolma konularla önünüze gelecek bir kişi olarak çıkıyor. Ve burada e, ufak tefek tartışma, daha doğrusu bu fikirsel anlaşamamayla alakalı bir konuda olabilir. Çarşambanız bana kalırsa bıcır bıcır yoğun bir gün. Ee, burada dediğim gibi artılar da var, eksi olan insanlarla da konuşma görüşmeleriniz var. Parasal konu olarak bakacak olursak eğer paradan çok sizden beklenti içinde olan kişiler görünüyor. Sanki ama elinizdeki artı Bir skala yukarıda olduğunuzu, şanslı olduğunuzu da gösterir bize. Ve bu karşınızdaki kişilerle aslında uğraşırken sanki mesele benim meselem değil, ben sizinle niye uğraşıyorum der gibi görsellerde de çıkıyorsunuz. Perşembeye baktığım zaman yorgunsunuz. Perşembe aslında çarşamba sizi biraz yoracak gibi görünüyor. Sanki böyle biraz sırtınız eğilmiş, böyle önünüze doğru bakıyorsunuz. Kafanız böyle şişmiş gibi böyle. E, önümde güzel bir gün var diyorsunuz ama bir yorgunluk hali söz konusu olabilir. Hatta burada dedim ya size, kulaktan duyma bir konudan dolayı birisi gelecek. Biraz ona takılmış görsellerde çıkıyorsunuz. Bu aynı zamanda bir kişiyle alakalı bir dedikodu haberini ya da dedikodu yapan birisiyle karşılıklı gelmenizi ve ona sırtınızı dönmenizi de ifade eder. Yani burada kim ise bu, bu kişi çarşamba günü e, arkanızda bırakacaksınız. Aslında küçük bir insan ama zihni fesat diyebilirim yani. O fesat kişiyi de biraz arkanızda bırakmaya çalışacaksınız. S, Samsun'un S'si ya da Niğde'nin N'si var. Şimdi Perşembe gününe baktığım zaman misler gibi diyeceğim ama önünüzde gene dört kişi duruyor. Fakat bu dört kişiden yüksek olmanız daha bilgili olduğunuz, hızlıca bu kişilerle olan sıkıntı ya da sorunu çözeceğiniz anlamına geliyor. Çünkü burada aslında hani böyle Perşembe dedim ya yorgunum şu, ama öğleden sonra fişek gibisiniz diyebilirim. Önünüze çıkan dört konu ya da dört kişiyle alakalı ciddi anlamda mücadele vererek temize çıkarsınız arkadaşlar. Burada cuma günü için kafanızda kaygılandığınız bir kişi, onunla alakalı konular var. Fakat orası misler gibi. Cuma günü kafanıza taktığınız ya da çözmeye çalıştığınız konular tertemiz çıkıyor. Burada e, burada kancayı taktığınız bir konu var mesela, bir telefon görüşmesi yapabilirsiniz. Böyle kafanıza taktığınız bir şey var, kurduğunuz bir şey var da sanki onu çözecekmişsiniz gibi görünüyor. Hafta sonuna baktığım zaman kısa kısa yol planları var fakat bunların önünü ani bir şekilde kesip değiştirebilirsiniz. Burada e, para harcama diyebilir miyiz? Biraz para harcama görseli var ama hani daha çok sanki kendinize para harcayacaksınız gibi de duruyor. Evinize para harcayabilirsiniz. Ev tarafına da yakın çıktığı için evdeki olan kişilere para harcama gibi de değerlendirebiliriz. Ama haftanın en yoğun günleri pazartesi olması da salı, çarşamba, perşembe full geçiyor diyebilirim. Cuma rahatladığınız görselleri var. Hatta burada cuma günü için bir görsel daha gördüm şimdi. Sanki elinizde böyle bir liste var da o listenin üstüne e, hani yapıldı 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 der gibi de böyle bir rahatladım oh dedim bir günde var. Hani iş bitirme, parasal konularda bir mücadeleyi çözme, sıkıntı yarattığınız konuların hepsinin arkasında, arkanızda kalması gibi bir durum var ama gene parantez açacağım. Burada çünkü karnınız şişmiş çıkıyor. Aslında bir kişi E, o kişiyle alakalı söylemek istediklerinizi söyleme, söyleyememiş hani gibi e, içinize attığınız bazı konular sizi biraz sıkabilir, bedensel olarak sıkabilir, kafanıza takabilirsiniz, görselleri var. Hane ile alakalı neler var? Hane ile alakalı şöyle gelelim. İlişkiler, hane dediğimiz alanda aslında konuşmalar olur. Konuşmalar güzel de geçer. Devamlı konuştuğunuz, mesela pazartesi günü bir konuyu, bir şeyi bağlamaya çalıştınız ya da bir organizasyonu toparlamaya çalıştınız. Görüşme, iletişim hali görünüyor. İlişkiler olarak değerlendirecek olursam genelde konular sizin birlikte yapacağınız konular da olabilir. Topluluk içerisinde dönebilecek konular yalnız. Hani bugün görüşelim dersiniz e, ama arkadaşlarla da görüşelim gibi bir anda değişecek planlarınız olabilir. Salı günü, çarşamba günü aynı şekilde sakinlik var diyebilirim. Burada e, sanki böyle o günleri kapatmışsınız, biraz daha haneniz ya da hane içerisindeki kişilerle denge kurma çalışması var. Ya da işte e, onlarla alakalı yapacağınız işler güzel geçecek diyebiliriz. Bir para mevzusu, paranın ama size düşmesi, küçük de olsa bir paranın gelmesi ve bu parayla alakalı da sanki bir e, yine görüşme yapacaksınız. Güzel görüşmeler bunlar. Temiz evrak almakla alakalı ama şey gibi biraz da e, hani elinize geçen para mı diyelim, bankamatikten nakit çekmek mi diyelim. Soru işaretleri de var biraz kafanızda. Bir borç alma durumu da olabilir. Burada e, hani hesaba yaz gibi bir durum da olabilir. Böyle hak etme kelimesinin fark, farklı bir versiyonu var burada. Hani borcun gelmesi bile olabilir aslında bu. Yani çalışıyorsanız iş yerinden bir para değil, dışarıdan bir para. Belki de eşinizin gelecek olan bir parası gibi düşünün ama küçük görsellerde çıkmış. Bir de burada şey var, hukuksal konularla alakalı hafta ortası iyi bir haber alabilirsiniz. Ee, asa görselleri var yanında, yeni bir başlangıç yapmak adına hesaplaşmak istediğiniz bir mevzunuz varsa özellikle pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü hesaplaşma yapıp temiz bir evrak, temiz bir cevap alabilirsiniz. Hafta sonu için e, ilişkilerde bir arada olma görselleri var. Burada e, gene aynı şekilde ilişkilerde birlik, beraberlik ama çevrenizde hep insanlar var. Yani bu hafta böyle aşk, aşk, aşk dersiniz pazartesi. Ondan sonrakilerde hep çevrenizde birileri olduğu için hani sadece siz değil, <laughs> çevrenizdeki biriler, birileriyle birlikte arkadaş, dost, aile, akraba daha çok zaman geçirecekmiş gibi duruyorsunuz. Bana kalırsa pazartesi günü her konunun önünü, önünü çekmiş, böyle üzerine bir çizgi çekmiş. Biraz daha sakinlik. Arabası olanlar için arabayla seyahat görselleri var mesela. Yapabilirsiniz arkadaşlar.
Orada da bir N harfi çıkmış mesela. Bu haftam nasıl geçecek sorusunun cevabı aslında üç aşağı beş yukarı belli oldu. Biraz parasal konular, işiniz, iş güç konularının daha aktif olacağı bir hafta olsa da güzel bir hafta sizi bekliyor. E, cevap alamayacağınız konular da var. Biraz sıkıntılı olduğunuz konular da var ama e, Cuma günü mesela birçok konuda rahatlamış görsellerde çıkıyorsunuz. Aile, ikili ilişkiler daha rahat. Yalnız olanlar için biraz yalnızlık var diyebilirim. Burada yalnız görsellerde çıkmış. Kalp kırıklığı yaşadığınız bir konu, bir kişi varsa onunla bir topluluk içerisinde karşılaşma durumunuz olabilir. Ha, görmezden gelirsiniz ayrı konu ama hani kalbinizi kırmış bir kişiyle bir araya gelme durumu söz konusu görselleri var. Boğaz konuları ve sırt konularına bu hafta dikkat etmeniz gerekebilir. Ama burada güzel bir şey de var. Ee, yeni aşk olabilme ihtimali e, hafta sonu için yüksek görsellerde çıkıyor. Size size koşan birisi var. Ya da sizin koşacağınız birisi diyelim biz buna. Birisi var yani, bir böyle kalbin çarptığı, olur mu olmaz mı diye düşündüğünüz bir alan olur. Yakınlaşma çok olmaz ama hani böyle karşılıklı görüşmelerde evet ya niye olmasın diyebileceğiniz bir kişi karşınıza çıkabilir. Bunda da A harfi görselleri var. Ankara'nın A'sı. Ee, hala da alt taraf şekillenmedi. Görmemiz gereken, evet evet o kısmet konusu, evet bir kısmet çıkabilir önünüze. Hatta burada şöyle bir görsel de var. Yeni ayrılık yaşamış bir kişinin önüne çıkacak kısmet görseli var. Kulağınız delik bir şeye, hani bir yerden haber bekleyebilir de bekleyebilirsiniz de yani. Dört rakamı var. Pazar gününde de plan yapabilirsiniz. Burada iş konularına bakıyorum. İş konularında aslında dediğim gibi fedakar bir kişi görsellerinde çıkıyorsunuz. Aldığınız sorumluluk, üstlendiğiniz konular çok fazla. Bir kişiyle ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Pazartesi ya da geçtiğimiz haftadan aktarılmış bir konu da olabilir. Bu konularda salı günü önünüzde bir engel çıksa da tertemiz buradan görünüyor görseller. Buradan daha fazla ekleyebileceğimiz bir şey yok. İlişkilerle alakalı da dediğim gibi biraz yalnızlar için olan konular çıkmış. Şurada da bir haber alacaksınız ama bir anahtarla alakalı, bir malınızla alakalı bir haber gelebilir bu hafta. Hani satmayı düşünüyorsunuz, kiraya vermeyi düşünüyorsunuz, kiracınız var, arabanızı satacaksınız, satmıyorsunuz, satayım mı diye düşünüyorsunuz, haber gelebilir gibi gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. <laughs> Bu haftaki falınız bence güzeldi. Keyifli bir hafta geçirin diyelim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.